Şöyle yapınca oluyor mu? Ee, dinleyen, takip eden yok.
Plastikleri topraktan alttan çıkarırken yani ağacın altındaki toprak
Sıfır takipçimiz var. on beş kişi.
bazen
Heh, dört kişi var. dört kişi katılıyor.
bak, bak, yapma, zorlama.
Evet e, arkadaşlar merhaba hepinize. dört tane takipçi varmış. Fazla da yokmuş. Onu öğrendik burada.
Sürekli falan elini kesersin.
Anında bire düştü. <laughs> ikiye düştü. Şu cepten bir açsanız canlı yayında mıyız? Acemiliğimize gelmesin. Gerçi beş, biri beş geçe demiştik.
Başı mı?
Fark etmez. Linke bir tıkla bakayım. altı falan. Artsın biraz. Şöyle. Nasıl yapacağız?
Evet. Konuşuyor.
Tamam, çok güzel. Geliyor mu oraya?
Hala konuşuyor.
Olur olur.
Evet, biz de katıldık.
Öncelikle merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Sivas'ımızın soğukların başladığı günlerden biri oldu. Havalar açıldı. Şimdi burada kardeşlerimiz var. Şirketimize yeni başlayan arkadaşlarımız.
Ben de katıldım.
İşlerinin ilk gününde onlara burada ağaç diktiriyoruz. Yani doğaya saygı aklın icabıdır. Değil mi abicim benim? Çevreye saygılı bir firma olarak. Abicim Bey, sen de söyle bir şeyler. Çevre nasıl bir şey?
Vallahi hepimizin bir ağacı olması gerekiyor gerçekten.
Aynen.
Bu dünyada
İhtiyacımız var çünkü.
bu dünyada bir dikili ağacı olması lazım.
Evet. Burada da e, arkadaşlarımızı göstereceğim. İnşallah bu gelenek devam eder. On binlerce ağacımız olur. Dolayısıyla on binlerce çalışanımız olur diye ümit ediyoruz. Bunun olması için de bu ağaçlar da inşallah bize dua eder. Yani e, hedefimiz bu. Arkadaşları göstereyim ben size. Şöyle.
Ha, şuradan. Yukarıda arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bu arada canlı yayındasınız. Baya baya çıkıyoruz ya. Baya baya canlı yayın yapıyoruz ha.
Etrafına çanak yapın şöyle bak şöyle ortasına koyup etrafına şey yapın. Su birikebilsin.
Bakacak mısın?
Tamam basın ondan sonra etrafına çanak yapın. Çanak yapın. Etrafına şey yapın. Mahmut.
Ben var mı?
Çanağın içine mi?
Hemen al bir tane. Al partner.
En, en altta mıydı?
Bak şuraya gidin. Şuradaki en başta. Şu en başa git.
Fena değil.
Evet, güzel.
Özgür en alta gübre koy.
Neyse. Bayağı güzel.
Senin ismin ne? Hiç ağaç diktin mi Samet? Doğruyu söyle.
Okuldayken dikmiş.
Hangi okuldayken?
yetmiş beşinci ortaokul.
Ay, hadi bakalım. He?
Ben ses bitebilir. Yok.
Fena değil. Rami Bey, o arkadaşımız dikti mi ağaç? Esin Hanım. Hadi bir dikin göreceğim. Kontrole geleceğim ben. Hadi.
Ağaçları dikmeden önce gübre koyuyorsunuz. Herkes koydu mu gübreyi?
Tamam. Peki. Gel kardeşim küreğini. Şuraya bir kaz bakalım.
Gel gel öndekiler.
Gel gel. Şuraya bir kazalım. Hadi. Oraya bir kazalım. Biraz daha bu taraf. Bir taraf biraz daha bu taraf.
Ortada orta.
Orta, için ortası. Ha. Tamam.
Biraz sola.
Hadi bir tane de İlhan Usta.
Tamir bakımında çorbada tuzu olsun.
Ya bak aynen bak o ayağını bastığı yere ser. Oraya.
Evet. Daha ağaçlarımız var ha.
iki, dört, beş, altı.
Şöyle belli aslında küre kırarlar.
E sen nereye diktiniz? Hala dikemedik.
Bırak verin arkadaşlar.
Beton olmayan bir yer bulalım. Yan tarafa geç. Köşeye geç. İsmin ne senin?
Şey, ben Bülent'in eşiyim.
Altay. Ha, iyi hadi bakalım. Torpillisin yani. Bülent. <laughs> Öyle deme ya, canlı yayın. <laughs> Çok kötü oldu. Çok kötü denk geldik ha. Peki. Ama senin işin zor şimdi. En ufak bir yanlış şeyinde hemen göze batacaksın. Canlı yayında da buradasın ya. Hadi bakalım. Sen e, köyde falan çalışıyorsun herhalde.
Yok, köyde çalışıyorum da on yaşıma kadar falan köyde kaldım.
Küreği tutuşum ağaç dikiyordun yani.
Yok.
Hiç dikmedin. E, birinci ağacın mı bu?
Ay.
İyi hadi o zaman. Ne bileyim maşallah.
Gelip geçerken bakarsın artık ağacına.
En güzel yeri siz seçmişsiniz.
Evet.
Rahmi Bey, orası nasıl bir ağaç oldu şimdi? Nanoteknolojik. E hadi. Küreğin sapını da vurdun bana çaktırmadan ha.
Da demek ki ama yani.
<laughs> Peki. Peki diktiniz mi arkadaşlar siz?
Hadi bakalım siz de bir el atın.
Bir tane bir tane
Tamam. Tabii tabii boş yerlere geçin.
Or boş, boş yer var mı?
Bak orada boş yerlere olmasın.
Gel. Tamam, diktiniz mi? Peki. Hiç ağaç dikmiş miydiniz daha önceden? Hiç dikmediniz. İlk defa ağaç dikiyorsunuz. Mutlusunuz. Bir can doğaya kazandırdınız. İnşallah sizinle beraber ömrü uzun olur burada. Biliyorsun çam ağacı üç bin yıl yaşayabiliyor. Yani biz buradan gitsek mi belki kıyamette falan bu çamlar duracak yani. Dua edecek. Hadi bakalım, elinize sağlık.
Ayakkabılar mı bayanlar?
Onları çıkartın çöp tenekesine. Denize taşıyın, ileride çöp tenekesi.
Bak orada çok konteyner var mı?
Konteyner getir de Erkan Usta.
Bana poşetin içerisine bunu bir anlatsana.
Gel kardeşim, gel buraya. Duygu düşüncelerini alalım. Gel buraya. Gel gel gel. Kaçma, kaçma yok. Kaçma yok. Hiç ağaç dikmiş miydin daha önceden? Doğruyu söyle. İlk defa diktim. Tamam. Bundan sonra doğaya devamlı ağaç dikeceksin. Fırsat buldukça herhalde, değil mi? Hangi ağaç sizin? Ortadaki. İyi. Arada onu sulayacaksınız. Gidip geleceksiniz. Selam vereceksiniz. Doğru mu?
Müdürüm bizim ağaç da tamam.
Hadi. Sizin ağaçlar, elinize sağlık. Sen ağaç dikmiş miydin daha önceden?
Diktim bu yaklaşık otuz kırk oldu.
Dikiyordun. O maşallah, aferin sana. Güzel.
Ayaklarınıza poşetleri koyun.
Hadi poşetleri çıkartalım. Elimizi yıkayalım. Yavaş yavaş iş yerlerimize geçelim. Peki. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Takip ettiğiniz için. Ee, Allah izin verirse buradaki tesisimiz hayata geçtikçe hem eleman almaya devam edeceğiz hem ağaç dikmeye devam edeceğiz. Atatürk ne demiş? Doğaya saygı aklın icabıdır demiş. Onun çizdiği bir ölçü içerisinde memleketimizi yemyeşil hale getireceğiz. ESTAŞ bu yolda geçmişten gelen bir birikimiyle beraber e, hem çevreye saygılı, saygılı hem insana saygılı bir firma yolunda, yolunda yoluna devam ediyor. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz. Devam ediyor. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.